Bir korkuyorum lan ben bunlar. He- hepsi bana bakıyor. Bak ben onu öyle. Öcüler. Hı, aa burada başka portallar da var. Aa kaçıyorlar. Ne oluyor lan? Neyse. Merhaba arkadaşlar demeyeceğim. Merhaba arkadaşlar, videomuzu sonuna kadar like atıp abone unutmayın. Yaşını görüşürüz arkadaşlar. Neyse, merhaba arkadaşlar, çok yapacağız. Like atıp abone unutmayın. Bizi işareti ve unutmayın. Aa don't please buton burada ha, nükleer bombası buton. Neyse arkadaşlar, ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar zil işaretini tıklayın unutmayın. Abone olunca bir de şurada zil işaretinden bir şey gelmiş hakikaten. Bak zil işareti şurada ya. Şuraya tıklayın, ne gelmiş mesela? Birisi arkadaş isteyeyim hatta. Biz işaretinden bir şey gelmiş. Ne gelmiş bakalım arkadaşlar. Arkada ne gelmiş bakalım. Açılmıyor ki. Açılana kadar böyle bir süremiz gidiyor. Şu bir videoyu durdurayım. Bir tane arkadaşlar birisi istek atmış. Kabul edeyim. Aferin bana. Neyse şimdi yediye kırk dokuzda buradaymış. Ah neyse. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere şey oynayacağız. Nerede lan? Oyun kaybettim ha burada. Daireden çıkma. Düğmeye basma gibi oyun arkadaşlar. İlk önce yine like atıp unutmayın. Zil işareti benim arkadaşım. Şimdi çok bekletmeden başlayalım. Oyunumuza giriyoruz. Last on Left. Sakın daireden çıkma. Oyun çıkmayacağız kardeşim. Kızmana gerek yok. Burada ne oluyor? Dairenin içine girmemiz lazım. Bu da arkadaşlar herhalde o sakın düğmeye basmanın yapımcısı da çok şarkı var. Kız kız. Mesela daireden çıkma, çıkartmak için böyle önümüze engeller geliyor herhalde arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aha yo yo. Dur ben de hazır olmak istiyorum. altmış kişi oha. altmış kişi hazır olmalı. Dın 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 da da da. Neyse. Kaç kişi hazır? Of ama çok kişi var. Oyuncu ne? Oyun başlıyor ha. Anacım düşüyorum diyordu çocuk adam. Daireden çıkmayacağız. Evet. Oyuncuların yakında başlamak, oyuncuların ışınlanmasını beklemek. Işınlandı kardeşim, gerek yok. Adam suratlı kadın yok pardon kadın değil. Aa bak adam suratlı kadın. Ne oluyor burada? Aa, bu uçaklar kesin bize bir şey fırlatacak. Vallahi fırlatıyor. Lan ne yapıyor? Bunlar fındık arabası. Lan bunlar fındık gibi. Lan fındıklar bir şey yapıyor bize. Dur ne oluyor? Tramboline dönüşecek. Daire gibi. Zıpla. Lan ne zıplıyor? Niye zıplıyoruz? Ben Allah hep zıplıyorum he. Fındıklar bize kesin bir şey yapacak. Orada fındıklar var çünkü renkli fındıklar. Dı dı Mario gibi zıplıyoruz. Don don lazerin üzerinden atla. Tamam da. Hangi lazer? Hayır. Öleceğim. Öleceğim. Lan ya vallahi bıktım şöyle şeyden ya. Bir yerden. Hop.
Ha, merdivene çık, merdivene çık lan. Bir de lazerler hala geliyor. Gel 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 gel, çık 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 çık. Hayır gitti. Ya gitti. Şuraya çıkabiliriz de. Lan ittiriyorlar beni. Lan ittirdiler beni. Ha. Ya ittirdiler ama ya. Haksızlık. Ne? Üzerine çıkacağım. Oh, çabuk çıktım. Tırmanma özelliği varmış. Vallahi Roblox çok iyi. Tırmanma özelliği varmış. Aa, orada ne oluyor? Lan bu zemin lav. Lan zemin lav çalınmış bu. Zemin lav. Oğlum bu fındıklar ne lan? Korkuyorum. Fındıklar var. Ha, tamam oldu oldu. Birileri oyundan ayrıldı. Bu oyunda iyiymiş he. Daireden çıkma. Canlı oyuncular. Canlı oyuncular ne lan? Yoksa yine fındıklar bize bir şey mi yapacağız? Fındıklar. He, bir şey, toplar. Toplar mı geliyor? Fındıklar kesin bize bir şey yapacak. Bu fındıklar var ya, beni çok korkutuyor fındıklar. Şimdi oyunda amacımız fındıklardan kaçmak. Lan. Lan ne oluyor? Lan Allah başımıza taş atıyor. Allah başımıza taş atıyor. Allah bizim başımıza taş atıyor, kaçın. Maden üzerine basma, neyin? Lan neyin üzerine basmayacağım? Allah başımıza taş atıyor, haberin yok mu senin? Lan kaçın. Oh. Allah Teala artık bizi kıyamadı. Ay, ay. Şimdi Allah bize gemi, gemi yolladı. Kaçın. Allah başımıza bomba fırlatıyor şimdi. Lan kim fırlatıyor? Allah baba. Ay neyse. Boş ver, ne yok. Oy, ah tamam gitti gitti. Allah'ım ben ne yaptım? Lazerin üzerinden attı. En sevdiğim şey. Doring. Şimdi diğer taraftan Doring. Sonra diğer taraftan gel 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 gel. Hoppa. Hoppa. Oyun bize eziyet çektiriyor. Hayır. Ne oluyor? Lan şimdi ne oluyor? Hızlı sındırlesin. Boğaç kole. Ona yaklaşma. Niye yaklaşmayayım? He ona. Yaklaşmayacağız, anladım. Bak orada bir şey var. He çekiyor lan o. Lan çekiyor bu. Oğlum zıplamayın. Başımı ağrıtıyorsunuz lan, öyle zıplanır mı? Hızlı sınırınız devam edin. Ne geliyor? Yağmur yağıyor. Allah şimdi başımıza kırmızı top fırlatıyor. Kaçın. Be beynime tam da gelmesin lan. Savaşma. Al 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 al. Ne yaptım lan ben? Top fırlattım valla. Bırakıldı. Yukarı bak, yukarı bak. Allah başımıza şimdi kırmızı top fırlatıyor şimdi. Lan hiç hareket etmezsem olur aslında. Oyuncular bırakıldı. Aferin bana. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Sorabilir miyim acaba? Neyden kaçacağız? Lan neyden kaçacağız? Şöyle biraz uzaklaştıralım da. Daireden çıkmamamız lazım da. Eyvah! Yine bir şey oluyor. Oğlum ne oluyor lan buraya? Kırmızı patates! Nur, elime arada bir şey geliyor lan. O neydi?
Kaç. Oyun desiyor biri akıntı. Eyvah, ne oluyor? Lan koca kafalı bir şey var burada. Vente mi gireceğiz? Lan zombi. İmdat zombi. Zombiler geliyor arkadaşlar, kaçın. Ay ay ay, bir dakika arkadaşlar. Merdiven merdiven. Hızlıca merdivene çık. Çık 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 çık. Bak sakın beni ittirmeyin ha. Öldürürüm sizi. Teşekkürler hemşerim. Teşekkürler. Lan bu oyunda birbirimizi ittirmek var. Oo, yaşasın, yaptık yaptık. Çok heyecanlı bu oyun. Bir arkadaşlar bu, bu, bu ikinci kesinlikle ama kesinlikle ikinci bölümünü yaparım. Bu oyun iyiymiş. Eyvah. Şimdi yine bir şey oluyor. Ne oluyor? Eyvah, bir yerde bomba patlayacak. Daireden çıkma bak. Bu biraz saçma bir isim olmuş. Çünkü hep bir şeyler oluyor. Ha, bunu mu olacağız? Eyvah, birisi öldü. Biri öldü. Aa, korkuyorum. Bu niye bu adam koca kafalı lan? Hayatta bırakıldı. Koş. Evet koş. Koş koş, zıplayarak oluyor. Koş. Zıplayarak oluyor. Lan şimdi ne oluyor? Aa, aa, aa. Zıplayarak oluyor, dur dur. Dur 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 dur. Arz düşmesi düşünüyor. Arz düşü, düşülüyor. Oğlum ne diyor lan bu? Bir şey anlamadım ki. Düello olacak. Şimdi ne oluyor? Lan ben niye buradayım? Ha, duello. Of, öldürdüm, aferin bana. Oy, duello yaptık, ben kazandım arkadaşlar. Hayır. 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 Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Şimdi ne oluyor? Yani pardon. Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya başlama lazım diyor. Her zaman gibi. Niye burada çok zıplıyorsun? Gerçekten burada az, neyse. Hazırsın. Ücretsiz mi? Ücretsiz mi? Eyvah, ne yaptım ben ya? Ne yaptım lan ben? Az önce ücretsiz dedim de neyse. Ben de unutmayın. Hmm, sekiz dakika kaldı. sekiz dakika, sekiz dakika, sekiz dakika. Hadi. Oğlum illa altmış oyuncu mu lazım ya? Bekleyelim işte. Şu oyuncu mu? Tıklayacağız. Bu ne? Tamam. Başlıyoruz. Herhalde oyuncu deyince direkt ışınlanamıyor, ışınlanıyor biliyormuşuz ya. Haberim niye yok? Neyse, yakında başlamak oyuncunun hoşuna. Hmm, ne oluyor? Hemen oyuna başlayayım ya. Vallahi oyununa başlayayım. Oyunda iyiymiş. Ben vallahi bunu kesinlikle ikinci bölüm yaparım. Kesinlikle.
Canlı oyuncular. Şimdi ne olacak? Tırırız tırmanmış. Eyvah, yine tırmanacağız. Yine tırmanacağız. He, tırmanacak. He, parkur değil bu. Çık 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 çık. Bitirmek yok bunda. Of ya, ne oluyor oğlum ya? Hop çıktık çıktık. Çıktım. Zemin love, zemin love. Oha lan, herkes çıktı, biz kazandık. yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Oha. Hep ölüyorlar lan. Vallahi besin zinciri gibi herkes ölüyor ha. Karl, Karlı mi lan? Ne oluyor? Ne karlı? Ee, şu an ne oluyor? Karl diyor da. Ne buna yorum geliyor? Ben niye bakıyorsam? Aa, canım gitmiş. Niye gitti şimdi? Oğlum fındıklar var ya, çok şüpheli. Bence bunlar bir şey yapıyor. Eyvah şimdi. Aa, kartopu. Kartopu geliyor. Oh oh. Çık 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 gelmesin kartopular. Ee, kartopular çok acıtıyor. Dünyanın en acıtan kartopular. Çık çık çık. Aa, düşüyoruz. Tamam, şimdi ne oluyor? Eee Hoge, Hagi, Hagi, Hagi. Yan Yoji dahi. Yan Hoji, Yan Koji. Sanki bir oyuncu bir şey yapacak bize. Yani bir oyunda da olmuştu. Neydi lan, unuttum. Aa! He, şu şans oyunu. Hop, oy trene bak be, ne güzel. Eyvah! Üç düşman düşecek. Sesler nereden geldi? Ne oluyor? Eyvah. Lan bunlar düşman mı? Ha, çok saçmaymış. Kolum kaşındı. Bir sırf kolum kaşındı diye bir şey olmaz yani. Oğlum bakmayacağım yoruma ya. Biriksin öyle. Eyvah, zombi. Zombi! Kaçın, zombi var. Zombi! Olan lan bunlar ne? Lan Sonic var. Sonic var. O, o mu? Omunga var. Omunga. Oburga var. Omunga. Lan bir de Sonic var. Ne oluyor lan? Lan Sonic var. Sonic. Sonic. Sonic'in Sonic hali. Sonic. Sonic dedim lan. Lan bu çok korkunç. Heh, tam gitti. Ne korkunç lan, ben delirdim. Oğlum bak yine baktım. Aa, kaktüs. Bence öleceğiz. Aa, ne oluyor? Oğlum durmadan kolum kaşınıyor ya. Üç tane daire düşecek. Daire daire. Allah yine başımız herhalde. Ay bak, daire küçülüyor. Ne oluyor ki? Lan ölmek istemiyorum. Ben daha çok gencim. Ben daha çok ya bak bakmak istemiyorum. Vallahi alışmışım. Canlı oyuncular. Eyvah, daire küçüldü şimdi ya. Nerede çıkıp görülecek? Hani nerede? Ama burası tozlaştı lan.
Ama bir şey oluyor. Ne oluyor? Ay bak yine kar topu. Şimdi tırmanacağız kesin. Aa, çarpmak istemiyorum ben bir şeyi çarpması istemiyorum. Ya şimdi zombiler mi geldi lan? Yok artık. Lan vallahi billahi de yok artık. Lan zombiler ölün. Yine sancı gelmez. Eyvah yine mi? Aa! Hadi. Şimdi ne olacak? Oradan mı gelecek? Ay, ne oluyor? Korkuyorum. Ah, şimdi ne oluyor? Eyvah. Heh. Şekillerin arasından. Vallahi çok güçlü küp. Çok acıtıyor. <laughs> Çok acıtıyor. Eyvah şimdi geri mi gelecek? Gitti gitti iyi. Aferin. Şimdi ne oluyor? Şimdi ne oluyor? Yüksek hop. Hayır hayır. Hayır. Hop hop çıktık iyi. Aferin bana. Niye aferin bana diyorum durmadan. Hep böyle demeye başladım. Ee, adamlar öldü ya. Kaç kişi? dokuz. Bomba düşecek. Eyvah şimdi bomba. Lan iyice yaklaştı. Heh. Top gelmesin. Bomba gelmesin. Zemin buza dönüşecek. Eyvah. Kayacak mıyız? Ee, çok basit. Bu, buna zor mu diyorsunuz siz? Adam, koca adam ne yapıyor bu kafalı ya? Canı gidiyor bak daireden çıkınca. Allah'ım ben bak baktan bıktım artık şu yorumlardan. Heh, bitti. Çok kolaymış lan bu. Eyvah! Aa, fırtına geldi. Hortum geldi. Rüyamda da zaten bir kere hortum olduğunu gördüm. Hortum geldi. Hortum geldi. Hoş gelmiş. <laughs> Ufolar U F O değil lan. Lan U F O'lar zor. U F O. U F O geliyor. U F O, U F O, U F O, U F O, U F O. U F O, U F O gelme U F O. U F O gelme. U F O amca. Heh, gitti. Şimdi ne oluyor? Sadece bir kişi der mi? Hızlı karar ver. Niye karar vereceğim? Bak kaktüs mi? Durma, niye kaktüs geliyor lan? Kaktüsü ellesek ne olacak? Eyvah. Şimdi yine bir şey oluyor. Aa, herhalde şunlar koruyor. Hop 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 hop. Yer, te, yer şimdi. Aa, tadını çıkaracağız. Yaşasın, tadını çıkarıyorum. Hop. Daire küçülüyor eyvah yine mi? Daire küçülüyor. Hı hı. Bıktım ben bu daireden. Şimdi torundando. Eyvah yine fırtına olacak. Eyvah yine fırtına. Aa, hortum oluyor. Kaçın. Bir kaçak tren belirliyor eyvah. Yine tren. Bıktım eyvah şimdi ya. Vallahi bittik. Vallahi billahi bittik. Bak şu tren çok hızlı ha. Yoldan çekil lan, tren geliyor lan, yoldan çekilsinize. Uf, altı oyuncu kaldı. Vallahi prolar kaldı herhalde. O proların arasında ben varım. Ay pardon arkadaşlar, biraz kötü davrandım da.
Eyvah, şimdi bu toplar, yine toplar geliyor, yine toplar. Hop. Hop, gelsene he, ne oldu, korktun mu? Eyvah, korktum korktum. Ee, ben niye böyle geliyorsun, eyvah. <laughs> Gelme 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 gelme. Aa, çık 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 çık. Aa, ki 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 ki. Aa, şey yüzünden çıktım. Şey sayesinde sayesinde. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ay, ölmek istemiyorum. Çık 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 çık. Oy. Aa, çıktım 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 çıktım. Oh, iyi hayatta kaldık arkadaşlar. Of, on beş dakika oldu, videoyu kapatmam lazım. Ölene kadar daha video çekeceğiz. Gel top, gel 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 gelsene. Çok mu basitmiş bu? Vallahi çok basitmiş. Gelin toplar. Bak buradayız. Eyvah, iğneler çıkıyor. İğneler çıkıyor. <laughs> Vallahi kurdele çıksa bile buradan kurmam. Eyvah, öldü bir adam öldü. Dört oyuncu bırakıldı. Anti yer çekim var. Aa, orada bir uçak var. Oo, selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Bak yine baktım. Neyse. Ha, kolay gelsin abi. İşin hayırlı uğurlu olsun. Ne diyorum lan ben? Neyse. Ay. Run run. Neden kaçacağız? Ha, kılıç yok bende. Ha, kılıç geldi lan birilerinin. Ne oluyor? Koca kafalı adam var niyesi burada. Çıkmayacak mıyız bunları? Eyvah, daire küçülüyor. Küçük herhalde oyuncular hayatta bırakıldı. Dört kişi. Şimdi ne oluyor? Eyvah, koca, yine koca kafalı bir aramızda biri var. Lan bıktım artık. Koca kafalı biri var burada. Koca kafa. Kafalarımızı tokuşturak mı? Anacığım bu çubuklar ne lan? Değecek miyiz biz bunlara? Bir yenilmez bir çemberde kal. Çemberde kal. Lan ne oluyor? Niye biz böyle oluyoruz? Hop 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 hop. Ölmek istemiyorum. Ölmek için çok gencim. Hayır, yine Allah başımıza taş atıyor. Eyvah, şimdi yine zombiler gelecek kesin. Kesin yine zombiler gelecek. Hayır, ölmek istemiyorum. Çok gencim daha ölmek için. Ah. Ha. Lan ittirdi. Ha, it ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hop. Hop hop hop. Hoppa, ben oyunda okulda süpürgeyi de zıplıyordum. Akıllandım. Sen ne sandın? Hayatta bırakıldı. Eyvah ya, vallahi bu sonsuza kadar sürecekse. Eyvah. Aa, birisi acıtıyor. Aa. Hop, tamam iyi. Bu koca kafalı hep bir şey yapıyor. Neyse şimdi spam vet. Eyvah, yine toplar geliyor. Gel eyvah, toplar hızlanıyor lan. Lan ben niye böyle yapıyorsam her geldiğimde toplar hızlanıyor. Lan artık ittiriyoruz lan. İttiriyoruz lan. Niye böyle oluyor şimdi? Hop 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 hop. Kendi kendime gidiyorum bak ne oldu? Aa! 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 Lan iki oyuncu kaldı. İki oyuncu kaldı. İki oyuncu kaldı. Oh oh oh. Oh, ölmek istemiyorum. Dayılar küçülüyor. Dayılar küçülüyor. Artık imkansız oldu. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Oh.
Eyvah, adam öldüremedim. İyi. Yastık savaşı mı? Hop, öl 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 öl. Öl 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 öl. Yastık savaşı. Hop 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 hop. Hop, bırak bırak. Hop. Şimdi ne oluyor? Savaş mı? Dayılar şimdi bize mi gelecek? Bu dayılar ne lan? Sesler nereden geldi? Hakikaten nereden geldi? Eyvah, değil mi? Şimdi şeyler geliyor. Dairelere bir şey düşecekmiş. Ay, iki kişi kaldı. Lan zombi! Kaçın, zombi geliyor. Merak etme kızım, ben seni koruyorum. Lan zombiler çok hızlı, hızlı vuruyor. Madenin üzerine basma. Madenin üzerine basma mı? Ne kadar garip. Lan zombi var. Zombiler var. Ne yapacağız lan biz? Oh! Oyuncular hayatta bırakıldı. Hop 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 hop. Hayır, ben kazanacaktım. Hayır, ben <laughs> kazanacaktım. Neyse arkadaşlar, on dokuz aldı. Neyse arkadaşlar, videomuzun bitir- sonuna geldik. Like atıp hemen unutmayın. Bizi unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuzu bittik. Ne güzel kazanacaktım. Evet, ne güzel kazanacaktım. Aa, hala hayatta kalıyormuşuz. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz bundan daha iyisiniz. Aa, bu adamdan daha iyisi. Koca kafada da oluyor oyuna.